Bozuk para harcar gibi insan harcıyoruz. Halbuki Efendimizin böyle bir metodu yoktu. Asr-ı Saadet'te bir sahabe efendimiz var. Hazreti Havvat diye. Bir gün sefere çıktığı zaman İslam ordusu, Havvat çadırından bir çıkıyor, etrafta hanım sahabeler var. Tam kokuyu süründü, hanımların yanına gidecek, karşı çadırdan bir anda birisi çıkıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam karşıda onu görüyor. Efendimiz nereye gidiyorsun ya Havvat? Ya Resulallah benim diyor devem huysuzlandı da diyor geçmesini bekliyorum diyor. Ha öyle mi? Peki diyor devenin huysuzluğu geçti mi? Geçti ya Resulallah. Tamam. Aradan birkaç saat geçiyor. Bana diyor Havvat'ı çağır diyor. Çağırıyorlar. Havvat devenin huysuzluğu geçti mi? Geçti ya Resulallah. Tamam. Nerede görse hep o soruyu soruyor artık. Haftalar geçiyor. Bir gün Mescid-i Nebevi'de Hazreti Havvat bakıyor ki ileriden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Ya diyor, şimdi yine aynı soruyu soracak diyor. Tekbir alıyor, namaza duruyor. Efendimiz de ne yapıyor? Geliyor aynı safta o da tekbir alıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı bitiriyor. Dönüyor Havvat'a bakıyor. Havvat namazı uzattıkça uzatıyor. Efendimiz dönüyor. Ya Havvat, bilsem ki sabaha kadar buradasın, seni yine de bekleyeceğim diyor. Selamı veriyor. Soru yine aynı. Ya Havvat, devenin huysuzluğu geçti mi? Ya Resulallah, vallahi huysuzlanan devem değildi bendim. O da geçti artık ya Resulallah diyor, bırakıyor. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman günahkara hedefine koymadı. Hep günahlı hedefine koydu.